Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere yeni haritamızın yeni bir e, hani nasıl loot kasarsınız, nasıl şey yaparsınız, binalara nasıl girersiniz, yaptığımız e, eventlere nasıl erişirsiniz, onları göstereceğim. Bu binaya nasıl girebiliriz, onu göstereceğim sizlere. Haritamızın sol alt köşesinde G yirmi üç ve G yirmi dört tarafında Muse. Yani ben bunu kısaltılmışını yapıyorum. Ee, Muse diyorum. Yani ismini o şekilde koydum. Gördüğünüz gibi buraya yaklaştığımız zaman elektrik yok. Peki biz buna nasıl gireceğiz? Hemen binanın e, arka tarafında bir elektrik sigortası koymamız gerekiyor. Hemen bu elektrik sigortasını koyuyoruz. Elektriğimizi veriyoruz yani. Hemen kapıya yöneldiğimiz zaman evet, bir tane mavi kart. Sadece bir tane mavi kart yeterli oluyor. Bir sigorta, bir mavi kart. Açtığımız zaman evet, buyurun, kartı girdiğimiz zaman bu şekilde. Soldaki asansörümüze doğru ilerliyoruz ve asansörü kullan diyoruz. Kullandıktan sonra yukarı doğru bizi yönlendiriyor. Dikkat edin, burada pusan insanlar olabilir. Sizi pikleyen insanlar olabilir, beyitleyen insanlar olabilir. Bunlara kesinlikle dikkat edin. Yavaş yavaş temkinli olarak girin. Evet, aşağı doğru indiğimizde e, böyle güzel görseller bizi e, karşılıyor. Eski yapıtlar, bilmem neler, Rust'ın eski şeyleri falan filan. Müze tarzında. Evet, bu eritmeyi nasıl kullanacağız? Şöyle geliyoruz. Dönüşüm makinesi mi diyorsunuz artık, ne diyorsunuz? Yani oyuna da pek hakim değilim ama bu şekilde devam ediyoruz. Sakın korkmayın ha. <laughs> Buradan eritme kullanabilirsiniz. Tekrar aşağı iniyorsunuz. Buradan da aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Evet, buraya geldiğiniz zaman bu şekilde düz devam ediyorsunuz. Ve karşımıza lazerli bir yer. Buraya nasıl gireceğiz? Evet, sağda bir kapı var. Aa, bu kapıyı nasıl kullanacağız? Alo, kimse var mı? Ha, kimse yok galiba. Evet, buraya nasıl gireriz? Ee, hemen şu şekilde bir merdiven üstüne çıkıyoruz. Ve şuradan atlıyoruz. Bu kapıyı açıyoruz. Açtıktan sonra burada bizi bu karşılıyor. Evet, bu borulardan giriyoruz. Evet, girdikten sonra sağa doğru devam ediyoruz. Tekrar sağa dönüyoruz. Ve buradan da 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 dan aşağı iniyoruz. Evet arkadaşlar, bu lazerler boşuna koyulmadı. Tabii ki bunlar bu bir tuzağı gibi bir şey. Şimdi ben bu lazere değersem neler olur? Hemen görelim.
Aa. <laughs> Dikkat edin arkadaşlar, hayatınız kayabilir. Evet, buradan nasıl geçeriz onu göstereceğim size. Şurada boşluklar var. Buradan düz devam ediyorsun. Dönüyorsun. Sağa dönüyorsun. Bir daha sağa dönüyorsun. Buradan böyle bu şekilde devam ediyorsun. Burada sizi bulutlar karşılıyor. Sırf bulutları almak için mi lazerlerden geçtiniz? Şaka şaka. Şuradan e, merdivenden çıkıyorsun. Askeri sandıklarımız var. Buradan e, bu sandıkları lootluyorsunuz arkadaşlar. Peki tekrar nereden çıkabiliriz? Tabii ki e, tekrar aşağı inmenize gerek yok. Buradan şu hava boşluğundan giriyorsunuz. Buradan aşağı iniyorsunuz ve bu kadar basit arkadaşlar. Kapıya da buradan açıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Tekrar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aa, bu arada abone olmayı unutma. <laughs>